Scooby indir oğlum onu. İndir o Scooby. Şu anda canavarla boğuşuyor Scooby. Evet, Scooby-Doo. Scooby-Doo kazandı mı? Güzel, kutlu.
So we can be free. All the things you said, all the things you said, running through my head, running through my head, running through my head. All the things you said.
Herkese merhaba arkadaşlar, GTA 5 modlarının yeni bölümüyle karşınızdayım. Bugün GTA 5 modlarında gördüğünüz gibi Shaggy ve Scooby Doo ile beraberiz tekrardan. Bugün Shaggy ve Scooby Doo ile arkadaşlar gerçekten canavar avına çıkacağız ve canavar yakalamaya çalışacağız. Şimdi görüyorsunuz Shaggy'mize ve Scooby Doo'muza tekrar yakından göz atarsak gayet güzel modellenmiş Shaggy'miz şu şekilde. Evet, görüyorsunuz keçi sakallarımız falan her şeyimiz mevcut. Şuradan da Scooby Doo'muza bak. Tabii ki de olmazsa olmaz Scooby Doo arabamız. Görüyorsunuz şu anda Scooby-Doo çizgi filmindeki arabamız da mevcut. Scooby'cum, Scooby ne yapıyorsun? Gel bakayım. Arkadaşlar Scooby-Doo'ya şu şekilde emirler verebiliyorum. Şöyle beklemesini söyleyebiliyorum. Takip etmesini, saldırmasını ve arabaya girip çıkmasını ben buradan söyleyebiliyorum. Sağ altta gördüğünüz kırmızı çizgi ise arkadaşlar Shaggy'nin değil Scooby-Doo'nun gücü arkadaşlar. O bitince Scooby-Doo ölmüş oluyor. Şimdi biz bir mezarlığa gideceğiz arkadaşlar. Mezarlıkta iki tane canavar olduğu söyleniyor arkadaşlar. Onları yakalamaya çalışacağız. Hem de o mezarlığa göz atacağız. Mezarlık tam olarak şurada bir yerde olması lazım. Yolumuz gayet bayağı bir uzun. Şuralarda bir yerde arkadaşlar. Şimdi oraya gitmek için arabamıza binelim. Shaggy'cim atla. Yaklaşık 4,5 milimiz var. Bayağı uzak. Şimdi arkadaşlar Scooby-Doo normalde binmiyor. Şu şekilde basarsak gördüğünüz gibi Scooby-Doo'yla arabaya almış olduk. Scooby'cim nasılsın? İyi misin? Hadi gidelim. Şöyle. Evet, şöyle FPS'de sürelim istiyorsanız arkadaşlar. Scooby-Doo'yu da şöyle yakından görürsünüz. İnşallah sürebilirim FPS'te. Evet, bakalım arkadaşlar. Bir tanesi devasa bir tane mavi canavarmış. Bir tanesi de küçük tek gözlü bir canavar olduğu söyleniyor. Şimdi oraya doğru gideceğiz. Ama oraya doğru gidene kadar hava akşam olacak arkadaşlar. Ve inşallah yağmur falan yağmaz diyoruz. Şu şekilde. Yaklaşık 4.20 milimiz kaldı. Bayağı uzun bir yol arkadaşlar, görüyorsunuz. Bunlar tırmanacağız. Scooby'cim nasılsın, iyi misin? İyi ya, iyi. Scooby iyi arkadaşlar, görüyorsunuz. Scooby-Doo'yla birazdan inşallah oyun falan da oynarız. Onları da gösteririm size. Şuradan aradan geçelim. İstediğiniz modlar varsa arkadaşlar aşağıdan kesin yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Eğer güzel bir like atarsanız beni memnun edersiniz arkadaşlar. Şimdi yorumumuza devam edelim. 3.80 mil. O ne ya? O ne? Bir dakika, o ne? O geek. Aman çarpıyordum az kalsın. Scooby'cim kendine dikkat et. Scooby kendine dikkat et. Şöyle sürelim de arkadaşlar. Ben bunu FPS'te sürmekte zorlanıyorum ama olsun, sizin için FPS'te süreceğim şöyle. Aman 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 aman. Şöyle yavaş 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 yavaş.
Güzel. Şimdi o arkadaşlar, o gittiğimiz yer bayağı bir korkunç bir yer gerçekten. Orası bir mezarlık ve her yer kapalı. Orada hiç insan falan yok. Şimdi zaten gidince göreceksiniz. Şöyle Scooby-Doo'yla. Evet Scooby'cim, korkmuyorsun inşallah. Nasılsın? Scooby-Doo'nun, evet. Sen Scooby-Doo'yu çok yapmış adamsın yani. Korkmaman lazım. Zaten şunun şurasında yolun yarısını geldik. Görüyor musun Scooby? Bu arada Scooby ile bu araba kaç basıyor? Araba kaç basıyor? Yaklaşık 120 basıyor arkadaşlar. 120 yapar mı acaba bilmiyorum. Yapabilir de yapmayabilir de. Şöyle biraz da FPS dışında sürelim. Araba bakalım böyle kaç kilometre yapacak. 135'i gördük ama vites attı şu anda. Bir dakika. Şöyle aradan geçelim. Mükemmel. 130 kilometre. Sabit 130 kilometre ile gidebiliyoruz. Demek ki arabanın gücü bu kadar. Olsun, yeter. O da yeter. Aha 136, 140, 140. Bayır aşağı gidiyoruz. Tamam tamam tamam. 2 milimiz kaldı arkadaşlar. Görüyorsunuz 146 kilometreyi gördük şu anda. 147. Şöyle sola doğru dönersek, evet gazı bırakalım. Çünkü dönmeyebilir. 1,5 mil şu anda oraya geleceğiz herhalde. O neydi lan? Kaplan değil mi o? Bir dakika. Vallahi kaplan ha. Evet arkadaşlar, şu anda hava yağmurlu ve akşam vakti oldu. Bizim için böyle daha güzel olacak, daha güzel gözükecek ve daha korkutucu olacak. Şimdi böyle gidelim bakalım, böyle daha güzel gözüküyor şu anda. Şimşek çakıyor havada. Evet görüyorsunuz şu anda araba gitmekte güçlük çekiyor. Şu anda zaten kötü yollarda gittiğimizi burada görebilirsiniz arkadaşlar. Zaten gittiğimiz yerde öyle bir kötü ki bilmiyorum yani. Şimdi 1 milimiz kaldı, geldik sayılır. Şöyle FPS'te sürersek, o böyle çok iyi oldu, böyle çok iyi oldu. Evet, yolun kenarında geyik duruyor. Dikkat. Birader ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Lütfen fenerlerini yaksana, fenerlerini yak diyorum. Farlarını yaksana. Zaten yanıyordu galiba. Orna kaçın lan. Evet. O bir dakika, yok, yanlış yola saptık. Yanlış yola saptık. Şöyle çekicim, geri al, geri al, geri al. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi burası hiç iyi bir dönemece benzemiyor. Yaklaştık sayılır. Yaklaştık sayılır. Dikkat dikkat, yerde hayvanlar var. Yerde hayvanlar var. Şu anda şöyle 0.70. Şu an dağa tırmanıyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz dağa tırmanıyoruz şu anda. Oo, bu köprü hiç hayra alamet bir yer değil. Ve tünelden geçiyoruz şu anda.
İnşallah hiçbir şey olmaz. Canavarlar artık bizim görevimiz oldu. Görüyorsunuz arkadaşlar Shaggy ve Scooby bu şekilde gözüküyor. Şu an kaza yapmayalım da bir dakika. Şuradan yavaş çıkalım. Buradan yavaş çıkalım. Önümü görmüyorum. Tamam, gördüm. Bir dakika. Gene yolu kaçırdım. Gene yolu kaçırdık. Şöyle dönersek. Aman abi nereye gidiyoruz böyle ya? Burada insan da gözükmüyor etrafta. Şu şekilde dön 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 dön. Dön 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 dön. Tamam tamam. Araba gitmekte zorlanıyor arkadaşlar. Yağmur yağıyor. Oo, bir an taklatacak sandım. Şu anda burada bir yerde olması lazım. Evet, şu anda yaklaştık, bayağı yaklaştık. Burada bir yerde olması lazım. Şuradan, şuradan, şuradan. Hadi. Tamam, Allah. Arabayı aşağı düşürüyorduk az kalsın. Arkadaşlar nerelere geldik görüyorsunuz. Evet arkadaşlar geldik görüyorsunuz. Şu anda tam olarak burası. Canavarların görüldüğü yerler burası. Oo bak görüyorsunuz burada da şeyler var. Bir dakika bir dakika, arabayı dikkat edin. Arabayı burada bırakalım. Scooby'cim. Scooby'cim. Scooby'yi dışarı çıkartalım. Scooby gel. Bir dakika ben fenerimi alayım. El fenerim, el fener. Flashlight, flashlight, flashlight. Tamam. Şimdi etrafa bakmaya devam edelim şu şekilde. Görüyorsunuz burada bir dinozor iskelet kalıntısı var galiba. Bu bildiğiniz dinozor ya. Shaggy. Shaggy diyorum. Scooby. Arkamdan ayrılma. Scooby arkamdan ayrılma koçum. Şöyle aşağı taraflara bakalım arkadaşlar bir. Şimdi bu iskeleti ben de ilk defa görüyorum. Şöyle fenerle bakarsak. Güzel. Buralarda canavar belirtileri olmalı. Evet. Şuralarda canavar belirtileri olmalı. Şöyle gidersek. Şu anda bayağı da ıslandık yani. Görüyorsunuz. Buralarda bir şey yok. Mezarlığa gidelim. Scooby'cim neredesin? Ha burada. Gel. Kaybolma bak. Fenere gel. Fenere gel. Gel. Ah ağaca çarptım. Arkadaşlar görüyorsunuz iskeleti. Abi bu ne bir yaratık iskeleti midir nedir görüyorsun, üstünden geçtim şu anda. Şu da kafatası. Scooby nerede? Scoob! Scoob! Kayboldun mu lan? Ha gel oğlum gel oğlum. Kaybolma gel buraya. Scooby. Gel. Bir dakika şuradan şuraya çıkamayacak mıyız? Tamam. Arkadaşlar bu nedir ya? Görüyorsunuz burada bir kardan adam var ve havada görüyorsunuz yağmur yağıyor. Kardan adamın ne işi var burada? Şimdi bir dakika buna bir tekme atamıyorum. Lan vallahi kafanı yersin ha. Vallahi kafanı yersin. Evet buna gördüğünüz gibi burada değişik bir kardan adam var. Burada neler yapmışlar? Burada bir çalışma gibi bir şey olmuş. Böyle etrafa bakmaya devam.
Bu ne? Burada bir şey yıkılmış. Evet, mezarlık burası arkadaşlar, görüyorsunuz. Yaratıkların ve canavarların gözüktüğü mezarlık burası. Şimdi mezarlığın içine girme vakti geldi. Scooby'cim. Scooby gel. Scooby. Scooby beni takip etmesini söyleyelim. Şöyle follow yaptarsak. Tamam, geliyor bakın şimdi. Scooby kaybolma, kaybolma, gel. Gel bakayım. Abi bu ne? Heykele bakın arkadaşlar. Abi bu nedir ya? Şöyle bakarsak. Shaggy'cim buralarda bir kapı girişleri falan var. Etrafa bakmaya devam edelim. Bir canavar şey arıyorum şu anda. Şuralarda fazla bir şey yok galiba. Mezar taşları. Bu nedir? Bu nedir? Evin üstüne mi çıkılıyor? Bir dakika bakayım. Çıkamıyoruz. Tamam. Evet arkadaşlar, şu anda bakmaya devam ediyoruz. Aha! Arkadaşlar görüyorsunuz, evin arkasında bir yaratık var şu anda. Mavi benekli. Görüyorsunuz. Oha, tek gözlü canavar da orada arkadaşlar. Oha, bir adamı esir almışlar orada. Görüyor musunuz? Kafesin içine koymuşlar bir adamı. Allah, bunlar bizi bir dakika saldırmadan kaçmamız lazım. Evet arkadaşlar, şu anda şöyle onlar görmeden. Abi saldırıyorlar. Saldırıyorlar. Scooby. Scooby tut oğlum. Tut oğlum. Saldır şunlara. Saldır saldır. Geliyorlar las. Geliyorlar. Scooby. Scooby. Scooby bakma öyle. Gözünü seveyim, saldırsana. Aslansın Scooby. Vallahi vur. Vur vur vur. Scooby işte bu. Scooby bu. Scooby bu. Bu bende, bu bende, o sende. O sende, bu bende. Ama ben buna vuramıyorum ki. Boyu çok küçük bunun. Çocuk gibi bir şey ya. Scooby. Vallahi Scooby hallediyor. Aha tamam. Üf üf üf, iyi vurdum. O Scooby vallahi top gibi sekiyor şu anda. Tamam. Şunu da indir. Tamam, Scooby bunu halletti. Scooby onu da hallet. Hallet. Aha Scooby vur. Scooby'nin canı azaldı. Adamsın Scooby. <laughs> Ne güzel atlıyor. Ulan ne güzel saldırıyor be. Arkadaşlar Scooby'ye bakın bakın bak nasıl saldırıyor. Scooby indir oğlum onu. İndir o Scooby. Şu anda canavarla boğuşuyor Scooby. Scooby Doo. Scooby Doo kazandı mı? Güzel. Good boy. Good boy. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Scooby Doo ikisini de yenmeyi başardı şu anda. Şu anda o adamı kurtaralım. Beyefendi. Aa. Kafes yok muydu sizin etrafınızda? Beyefendi. Tamam, gidebilirsiniz. Kurtuldunuz. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Mezarlıktaki iki tane canavarı öldürmüş bulunmaktayız. Scooby-Doo ve Shaggy halletti bunu. Ben buldum. Scooby-Doo halletti gördüğünüz gibi. Bu videonun burada sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz bir sonraki videoda haber için kanalıma abone olabilirsiniz. Hepinize iyi günler. Hoşçakalın. Bay bay.